Herkese merhaba arkadaşlar, bugün P E S oynuyoruz. Bugün yüz dört fiziksel temas Messi ile maç yapacağız. Hatta yüz üç gerçi, bir dakika yanlış girdik videoya. yüz üç fiziksel temas Messi ile maç yapacağız. Şöyle şu şekilde özelliklerini göstereyim. Oyuncu ayrıntılarına geldik hocam. Şöyle bir özelliklerini göstereyim. Gördüğünüz gibi yüz üç fiziksel temas var ve doksan dörtte dengesi var. Dengesini de çok, çok kısmak istemedim. Çünkü sadece fiziksel teması yüksek olunca biraz iş yapmayabilir dedim. Dengesi de biraz olsun dedim işte ise. Özellikleri bu şekilde oldu. Yine top sürme özellikleri gayet iyi. Bitirecek seksen sekiz O S'ye göre yeterli. Pasları biraz düşük oldu. Onları da hallederiz hocam O S'de. Hızı biraz düşük oldu. Yine hızlanması falan da düşük oldu. Ama hocam yüz dört, yüz üç fiziksel temas Messi'yi bir denemek, denemek istedim. Kafa vuruşları falan da var. Şu şekilde basımını göstereyim. Ya denemek isteyenler için kullanmayın kesinlikle. Ben sadece bu video içerik olarak yapacağım bunu. Daha önce bu Messi'nin kaç yüz fiziksel temaslı haliyle maç yapmıştık herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. O zaman fena işler çıkartmamıştı. Bakalım bu videoda yüz üç fiziksel temas Messi ile neler yapacağız. Kadrom bu şekilde, bu kadroyla oynuyorum zaten bu aralar biliyorsunuz, hızlı kontratak. Dizi işte seviyorum. Kullanmak isteyenler için şöyle bir reset time hatları da şu şekilde göstereyim. Messi'ye de kontra hedef verdik. Bakalım ya bayağı rakiple ikili mücadele, fiziksel temaslara falan girmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bu arada bu videoyu siz de minimum altmış like atarsanız ve kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bu aralar güzel like'lar, like'lar geliyor ve aboneler geliyor. Size teşekkür ederim bundan dolayı. Bu videoya da güzel bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Ve onun dışında bugün de hype puanları yenileniyor. Videoya hype puanlarınızı atarsanız beni mutlu edersiniz. Beyler hype puanı nasıl fazla atılır? Mesela bir tane hype puanı attınız ya, videodan çıkarsanız ve aynı videoya tekrar girerseniz bir daha atabiliyorsunuz aynı videoya. Yani bu aynı bu şekilde aynı videoya üç kere hype atabilirsiniz. Beni seviyorsanız hype atmanızı rica ediyorum sizden hocam. Atarsanız beni mutlu edersiniz. Kadrom bu şekilde dediğim gibi Ozan Kesmen bu kadroyu da bir de maça geçelim. Rakip gelince ben de yiyeceğim arkadaşlar. Evet, rakip de geldi arkadaşlar. Bak hangi klasmandan geldi? İkinci klasmandan geldi. on iki Amir kırk dört adlı rakip geldi. Ben daha birinci klasmana kadar çıkamam. Çok kasamıyorum bu aralar ama iki üç güne çıkarım diye tahmin ediyorum. Şöyle bir form durumuna bakalım nasıl gelmiş oyuncular. Umarım düşen oyuncumuz yoktur derken güzel. Messi de yana bakıyor. Rakibinde bir kadroya bakalım hocam, serisinden dört iki dört ile oynuyor. Hızlı kontratak, güzel bir kadrosu var. E, dizi işi falan da güzel. dört iki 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 gibi ama e, O S'leri göbek yapmış. Şimdi hala göbek. Birkaç oyuncu değiştirdi. Hazır vermiş. Onu da çok bekletmeyelim. Bakalım Messi ile neler yapacağız. Evet, maça geldik arkadaşlar. Rakip Xabi Alonso ile oynuyor. Hızlı kontratak, biz de Xabi Alonso ile oynuyoruz. Hızlı kontratak. Santo'ya başlayacak. Santo'dan yemeyelim hocam. Şimdi şöyle. Şuradan Tchouaméni'yi geriye çekelim. Hadi Neymar. Ha gayret Neymar. Gel şuraya Araujo. Tamam. Costacurta. Araya gitti yalnız, çok rahat. Atar. Atardı bu arada. Allah'tan çok dibine girdi kalenin. Çekti orada. Hata yapmadı ama <clears throat> bayağı rahat geçti rakip. Şimdi rakip Mendieta'yla ortaya atacak. Romario'yu şu tarafa doğru çekelim. Romario gel buraya. Adam adama yapalım hatta.
Lan yiyebiliriz bu arada. Sırf adam adama yaptığım için derken. Tchouaméni ile karşıladık. Şimdi Neymar'la basacağım. Çok güzel. Hata geldi. Hadi be. Tam Messi ile aldık. Çok güzel. Araya sal Messi. Çok iyi bir pas geldi Messi'den. Şimdi Isak'la geliyoruz. Alexander Isak. Isak çift vuruşunu yaptı. Kaleciye geçti ve bitiriyor. bir sıfır öne geçiyoruz. Burada Messi'nin araya pası efsaneydi. Isak da iyi sarktı araya. Devamında güzel bir çift vuruşla kaleci geçti ve çok da güzel bitirdi. Burada bir sıfır öne geçmemiz çok güzel oldu. Şimdi hadi Tchouaméni. Ama bizim asıl olayımız hocam Messi'yi denemek tabii ki de. Şöyle pas. Matos'un pası. Messi. Ah Messi ah. Şimdi Messi aldı. Messi. Pedri'yi sırtına aldı. Şöyle Pedri. <clears throat> Messi. Yıkılmıyor. Adeta yıkılmıyor Messi. Messi çok rahat gidiyor. Messi. Messi. Yıkılmıyor Messi. Pedri hiçbir şey yapamıyor. Yanında sadece yürüyor baksanıza. Pedri harbiden hiçbir şey yapamıyor. Messi çok güzel sıyrıldı. Plase'yi attı, uzak köşeyi gördü ama. Az farklı out'a vurdu. Gördüğünüz gibi yıkılmıyor. Çok güzel lan. Çok iyiydi ya. Golle olsa iyiydi ama işte bitiriciliği biraz düşük kaldı. seksen sekiz kaldı. Olsun hocam olsun. Şimdi Neymar'la döndük. Messi'ye salalım. Messi aldı pasını aktardı. İsak'a doğru Isak tekte vurdu. Az farklı out. Yani orada yine güzel geldik. Messi yine İsa pasını aktardı ama Isak burada kaçırdı. Dışarıda da köpek bağırıyor. Videoya gelince ya bunlar olmaz. Oğlum köpek ne oldu? Koşuyor ama kovalıyor lan. Abi bir sus artık ama ben videodayken olmaz bu kadar da ya. Ya bu siktiğimin videosunda niye böyle oluyor oğlum? Ben ne yaptım ya? Allah gol yedik. Gol yedik mi? Yemedik. Araujo'yla iyi, gel iyi girdik araya orada. Tamam. Araujo. Şöyle uzaklaştır. Tamam Matos. Abi biri şu köpeği sustursun ya. Yemeğini verin de sussun ya. Komşunun adını pamuk koyduğu köpek değil mi bu amına? Hayır. Şurayı kapattık Araujo'yla. Çok güzel. Kunde. Romario indiremez gibi. Tamam bizde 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 bizde. Çok güzel. Romario saldı şimdi İsak'a doğru. İsak'la geldik. İsak. Şöyle İsak. Yalnız orada Tony Adams'tan çok kritik bir müdahale. Şimdi Messi. Messi. Rakip basmayacak gibi. Bas. Lan bir anda bastı piç ya. Şöyle üstte. Messi aldı. Çift vuruş. Plase'yi vurdu ama orada Tony Adams'tan çok kritik bir müdahale. Şimdi Tchouaméni dön... Yakışmadı. Tchouaméni yakışmadı. Araujo. Tchouaméni. O ne oğlum? Ne yapıyorsun lan Matos?
Araujo ile buraya geldik derken çok güzel şimdi Araujo. Mat. <laughs> Allah Allah. Annediklerine söveceğim, az kaldı. Az kaldı yer. Aha. İshak havadan yolla koçum. Bir deneyeyim dedim şöyle, zaten son dakika belki geçer dedim de. Olmadı. İlk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Messi'nin güzel bir asisti var orada İsa. İsa'nın golüyle dediğim gibi ilk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle sonuçlandı. Messi de güzel oynuyor bu arada. Fiziksel temasını bir yerde çok güzel kullandık Pedri'ye karşı. Bakalım ikinci yarı nasıl oynayacağız? Biz şöyle hocam başlayalım ikinci yarıya şimdi. Neymar, Messi Neymar'a doğru oynadı. Neymar şöyle bir çift vuruş, bir pas. İshak tek pasını oynadı. Romario araya saldı. İshak tek de bitirdi. Çok güzel bitiriyor. iki sıfır öne geçiyoruz burada. Güzel geldik. Güzel bir kick-off'la, güzel bir santra taktiğiyle geldik. Devamında orada iyi paslaşmalar ve İshak'ın son vuruşla. Çok temizdi. Çok güzel gol hocam. Şurayı kapatalım. Pedri'yi keser bu arada. İçeride de Cavani var derken pas atabilir orada Maldini. Çok kritik bir müdahale yaptı. Burada da atamadı. Şimdi Maldini. Costacurta, Costacurta. Pasını aktar. Çok iyisin koçum benim be. Aferin sana be Costacurta. Şöyle biraz öveyim de kendine gelsin. Bu aralar çok kötü oynuyor yavşak. Çok güzel pas. Messi. Şöyle. Messi. Yıkılmıyor Messi. Messi Rodri'ye bir çalım denemesi orada. Abi dışarıda çocuklar ne oluyor ya? Amına siktiğimin videosunu bir çekeyim. Konuşuyorsanız konuşun ya. Allah Allah. Şu her videoya girişimde olmasın abi ya. Şöyle Romario. Yapma be, istediğimi yapamadım. Messi'yi de aldık. Messi. Gel bir Konate'ye bir fiziksel temas kapışalım. Gel baba. Hadi be. Orada kötü kullandım orayı. Aldım. Messi. Çok güzel. Şöyle bir pas, şöyle bir pas, şöyle bir pas. Messi aldı. Messi şöyle git. Yere yatırayım ben bir seni. Çok güzel. Daha hayır, istediğimi yap işte anasını satayım. Orada bir ani duruş yaptım. Devamında hız patlaması yapacaktım. Çok güzel bir çalım düşünmüştüm de. Yalnız iyi geldi rakip. Orada Costacurta. Aferin koçum benim be. İyi yolla şimdi. İshak indirdi. Romario'nun tek pası. Messi aldı. Messi. Abi Messi ile bir şey yapalım artık. Bir şey yapalım yani. Çok güzel bir pas. Messi aldı. Messi gidiyor şimdi. Lionel Andres Messi Kukitini. Ah be. Orada bir şut fake denedik de yani iyi, iyi yapamıyoruz. Çalımları iyi yapamıyoruz. Zaten çok çalımcı biri değilim. Beni bilen bilir de. Ne bileyim, deniyor mu maç? Bir şeyler de olmuyor. Haydi Neymar. Hadi be. Hadi Neymar. Ha gayret Neymar. Götünü do- domalma orada. Orada domalma. Orada domalarak durma. Ne oldu da domalıyorsun? Çok güzel bir pas. Messi.
Hocam abi bu adama fiziksel temas koyamaz ya. Puig bu adam o fiziksel temas yapamaz ya. Siktir git oyun. yüz üç fiziksel teması var diyorum kızım, anlasana. Messi. Messi adeta yıkılmayacağım dedi. Lionel Andres Messi kulüpleri. Messi gidiyor Messi. Aldı gidiyor. Messi biraz sıçtık mı? Yok, yıkılmayacağım diyor Messi. Messi. <laughs> Çok güzel lan. Oğlum topu hiç bırakmıyor bir de. Ayağına yapıştı neredeyse derken. Şimdi Maldini gel buraya. Çok güzelsin kale. Costacurta. Maldini'nin tek pası şimdi Matas önünü güzel aldı. Pasını aktardı, geçmedi. Şöyle. Kaleci çok güzel çıkarttı. Costacurta'yla vuralım. iki sıfır. Bitmedi mi oğlum? Hadi bitir artık hakem. Daha ne istiyorsun oğlum ya? Götümüzü verelim sana da. Yani daha ne istiyor bu hakem? Abi Messi'nin oyuncu da, derecesine bakacaktı. Daha nereye gidiyorsun? Daha Kufi.
Kufi kafada okuyacağız.
Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Video zaten çok geçe kaldı. Bir maç olsun bu videoda. Bu aralar biraz bir maçlık atıyorum videoları. Geri toparlayacağım hocam. Çünkü video çok geçe kaldı. Şu şekilde göstereyim. Videoyu altı elli üçte çekiyorum. Yani saat yedi sekize kadar inşallah yetiştiririm bu videoyu. sekizde dışarı çıkacağım herhalde çünkü inşallah yetişir bu video. Valla Messi'yle güzel bir maç çıkarttık aslında. Valla keyifliydi dediğim gibi. Fiziksel temas yüz üç olan Messi hiç yıkılmadı orada. Topu da hiç bırakmadı ayağından. Yani bir denemek için basabilirsiniz ama kesinlikle bu basımla kalmasın bence. Benim kendi Messi basımım vardı. Şu an onu nasıl yaparım bilmiyorum ama şöyle kalbur üstün bir yapalım. Şu üçtü herhalde. Bu on birdi, bu on ikiydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bitiricine veriyordum. sekiz diyordum. iki de pasa veriyordum. Benim Messi basımım budur. Siz de bu basımla kullanabilirsiniz. Çok iş yapıyor her türlü bu basımla. Kullanabilirsiniz dediğim gibi gönül rahatlığıyla. Dediğim gibi bu video minimum altmış like gelirse ve de kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bu video bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.